Es pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando. Es pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando.
Eh, vacilón, ahí nada más, eh, ve para que lo baile con la música cubana. Dale mami, de la noche a la mañana.
Es pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando.
Pero que timba aquí, rapa allá.
Bir Sokağın Sesi programından daha herkese merhabalar. Bugün sizler için yine sokaklardayız ve vatandaşımıza sizce biz sosyal miyiz yoksa asosyal miyiz diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık, hep birlikte izleyelim.
Es pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando.
İngiltere'de bir e, araştırma yapılmış. E, Türkiye asosyal se- seçilmiş, yani Türkiye'yi de e, arkasından da Bulgaristan izliyor. Yani sizce asosyal bir ülke miyiz?
Çok da sosyal olduğumuz söylenemez. Yani bu ülkenin koşullarında, yaşam şartlarında çok da sosyal olduğumuz söylenemez. yirmi dört senedir çalışıyorum. Çalışırken gayet sosyaldim ki hiç zamanımın olmamasına rağmen. Şu anda çalışmıyorum ee, ama az sosyalim. O kadar zamanımın olmasına rağmen. E bugün bir dışarıya çıksanız, bir yerde bir yemeğe kalksanız dünyanın parası tutuyor. Bir yere gitmeye kalktığınızda ya arabanıza, yani yolundan oturacağınız yerdeki ödeyeceğiniz paraya kadar e, iki insan bir araya geldiğinde ya oturup sohbet edip bir kahve içecek ya bir yemek yiyecek. Ama şu anda bakıyorum ülkenin şartlarına, bu çok zor. Gerçekten zor. Eğer e, sadece bir evde eşiniz çalışıyorsa, bırakın kira da vermiyorsanız, e, çocuğunuzla bir yere gidip oturup bir şeyler yemeniz bile nereden baksanız bir yirmi T L.
Mesela bir piknik, e, sinema vesaire böyle yerlere
Düşün işte. Bunlar da, bunlar da öyle. Tabii ki gidiyoruz. Yani ailece gidiyoruz. Kendi arabamız da var ama içine benzin koyacak paramız yok. <laughs> Otobüs, otobüsü tercih ediyoruz o yüzden. E dışarıda pikniği atıyorum, normalde her hafta sonları dolaşabiliyorsak, gezmeye gidebiliyorsak ama artık şimdi bunu ayda bire indirdik. Gerçekten hayat çok zor. Yani o yüzden böyle. İnsanların bence stresleri de bu yüzden bu kadar fazla. Çünkü sürekli iş ve ev arasında koşturup duruyorlar. Her şey monoton. Bir sinemaya, bir tiyatroya gitmeye kalktığınızda işte düşünün. Şu anda e, he, hesap edin, sekiz buçuk liraymış.
zaten aldıkları maaş e, tatmin etmiyor.
E, şu anda devletin e, herhalde öngördüğü fitre. İnternete baktım geçen akşam, sekiz buçuk lirayı otuzla çarpın, <laughs> asgari ücretimizi geçiyor. <laughs> Bir, bir de dört kişilik bir ailenin e, yaşam standartlarını düşünün. Yani oruç tutmadıklarını <laughs> düşünün, verecekleri para alacakları paradan çok çok daha fazla.
Pek asosyal değiliz. Genelde e, tiyatro, sinema, yani evli hanımlar böyle şeyleri pek tercih etmiyorlar. Evlerin Bu biraz ihmalkarlık gibi geliyor bana.
Neden peki?
Mesela ben de evliyim, e, bir çocuğum var. E, sağ olun cümlemizin. E, ben her defasında e, tiyatroya gitmek, sinemaya gitmek e, gibi şeyler aklımdan geçer. Ama ben bunları her zaman ihmal ederim. Genelde evde oturmak, televizyonumu seyretmek, çocuğumla ilgilenmek. Genelde böyle yapıyorum.
Peki bunun maddiyatla alakası var mı? Hani maddi konuda hani gitmemenizin.
E, benim gitmememin e, maddiyatla alakası yok. Sadece ihmalkarlık. Türk halkının e, daha çok sosyal olması daha iyi bir şey. Böyle olsa daha iyi olur.
Peki siz böyle çevreye baktığınızda hani sizce çevrenizdekiler e, sosyal mi? Hani bu tarz aktivitelere, hani spor vesaire aktiviteler, festivaller, hani böyle gidiyorlar mı böyle şeylere hani genel olarak? Bak
Şimdi <laughs> ben çevreme baktığımda şöyle görüyorum. Genelde ben nasıl ihmalkarlık yapıyorum, gitmiyorum. Hani Türk halkının hanımlarını genelde onların da böyle şey ihmalkarlık yaptığını görüyorum. Yani spor yapanlar da var. E, tiyatroya giden, sinema gibi şeylere daha çok ilgi gösterenler de var. Ama bunlar daha az.
az diyorsunuz, evet.
Az sayıda, evet.
Yani asosyal olduğumuz doğru diyorsunuz bir neticede.
Yani bir neticede öyle. <laughs> Ben de kendimi asosyal olarak görüyorum.
İngiltere'de bir araştırma yapılmış. E, Türkiye asosyal bir ülke seçilmiş. Bizi arkasından arkamızdan Bulgaristan izliyor. Yani sence doğru mu? Yani asosyal miyiz Türk vatandaşları olarak?
Bence doğru değil. Yani zaten ben burada yaşamadığım için. Ama bilmiyorum, öyle değil bence.
Nerede yaşıyorsunuz?
Fransa'da
Peki Türk vatandaş, hani Türk müsünüz?
yok. Ama Türk'üm ama Türk değilim yani.
Yani orada yaşadığınız için tabii Fransa vatandaşısınız. E, peki sizce Türkiye öyle mi? Asosyal mi? Dışarıdan.
Bence bence öyle değil yani, dışarıdan baktığımda yok, öyle değil.
Mesela Fransa nasıl? Fransa'nın e, halkı?
Baya değişik ya. Burada bura, ha, buraya göre evet, daha çok yani.
Hani sosyal midir yani? Fransa'daki. Evet.
Genel olarak e, asosyal bir toplum değiliz. Yani spor yapan, e, yeri geldiğinde kütüphaneleri dolduran, kitap okuyan, e, sosyallik dediğiniz zaman e, bunları yapan bir ülkeyiz. Yani çok da son sıralarda olduğumuzu düşünmüyorum. Yani bunu İngiltere ne bazda yapmış yani ben onu çözemedim.
Biz de çözemedik. Neye dayanarak <laughs> yapıyor bu İngiltere? Çünkü hani konserler, festivaller, hani böyle sosyal aktivitelere hani en azından biz, yani büyüklerimiz de öyle ama biz genç olarak
Yani kısa bir zaman içerisinde yani e, Justin Bieber geldi buraya konser için. Yani yoğun bir ilgi vardı. Yani sosyallik buysa bizim ne kadar <laughs> e, yani bayağı bir oradaydı.
bayağı Türkiye oradaydı.
E, geçen sene Rihanna buradaydı. E, eğer yani o gözle bakıyorlarsa biz bunları da yakından takip ediyoruz.
Sizce Türk halkı olarak asosyal miyiz?
Bence asosyaliz.
Neden peki hani böyle bir kanıya vardınız?
Yani Türk halkı daha çok Avrupa insanlarına özeniyor ama bilinçsiz olarak özeniyor. Yani tam bir eğitim, kültür, görgü kuralı yok. Ya her şey bir özenti. Her şey belli bir noktada gidiyor. Yani yaşanması gereken güzel şeyler yaşanmıyor.
Mesela biraz paylaşır mısınız bizle? Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ya mesela spora örnek verelim. Bakıyorum spor, ben Almanya'da doğdum büyüdüm. Spora ben e, nasıl anlatayım? on üç on dört yaş, yirmi yıldır.
Ne zamandan beri buradasınız siz?
Ve benim Almanya'da yaptığım sporu daha yeni burada yapı-, yapılıyor. Yani yirmi yirmi iki yıl oldu ve insanlar çoğunlukla hani body yapmak, yani vücut geliştirmek, yani bir gösteriş uğruna yapılıyor. Yani sağlık açısından yapılmıyor.
Evet, ona ben de katılıyorum sonuna kadar. Gerçekten de öyle.
Ee, evet.
Bayanlar da işte sıkılaşayım veya hani arkadaşlarından mı?
Evet.
Arkadaşlarından özeniyorlar hani biraz.
Arkadaşlarından özeniyorlar. İşte fit kalayım, güzel görüneyim. Yani her şey görsellik Türkiye'de. Yani bu sosyal olmuyor. Sosyal insan kendini geliştirmiş insan oluyor. Yani kendine güvenen, karakteri oturmuş, ne istediğini bilen, ne bileyim gelecekle ilgili güzel düşünceleri olan insanlar.
Asosyalliğe doğru gidiyor.
Neden peki böyle düşündünüz?
Eee, daha önce şimdi ben yaşım gereği eee, daha eskileri de biliyorum. Eee, insanlar daha sosyaldi bana göre.
Daha hani
Yani kapalı topluma eee, oluyoruz giderek.
mesela eskiden ne yapardınız siz e, gençlik yıllarınızda? Hani sosyallik adına.
Eee, mesela kadınlar eee, kendi aralarında eee, en azından m, gazino kültürü vardı diyelim. Ne bileyim eğlence kültürü vardı, taverna vardı.
Taverna vardı eskilerde. Ben öyle duyardım yani.
Eee, yani şimdi e, insanlar e, biraz e, maddiyata bağlı, E, eşleriyle e, gidebiliyor yahut da gide gitmiyor.
İngiltere'de bir araştırma yapılmış. E, Türkiye asosyal olarak birinci sırada. Bizi Bulgaristan takip ediyor. E, sosyal olarak da birinci sırada olan Danimarka. Peki sizce e, Türkiye olarak, Türk halkı olarak asosyal miyiz?
Aslında değiliz ama çok fazla okuyan, yani bence başka ülkelere nazaran Türkiye'de daha az sayıdayız.
Daha mı azız diyorsunuz?
Evet, daha az sayıda yani toplum olarak.
Peki siz Türk vatandaşı mısınız?
Ben çifte vatandaşım. Hem Alman hem Türk vatandaşıyım. Almanya'da yaşıyorum. Ve Almanya'daki sayıya bakılırsa buradaki düzey bana daha böyle az geliyor. Yani Türkçem de çok fazla iyi değil, kusura bakmayın.
Yok, gayet iyi konuşuyorsunuz. Ya peki Almanya'da nasıl hani sosyalite olayı? Mesela ne yaparlar, ne yaparsınız Almanya'da hani e, etkinlik olarak?
Mesela burada ya etkinlik olarak onu tam cevaplayamayacağım ama mesela benim gözümde görüşüm olarak burada mesela çok fazla o fark belli. Birinci klas, ikinci klas ya okuyan ve okumayan. Almanya'da o fark fazla yok. Çok da yardım aldıkları için öğrencilere de çok yardım sağlıyorlar. E, maddi ve manevi. Ve o açıdan yani çok <laughs> fark edilmiyor, <laughs> kusura bakmayın.
Diyorsunuz, fark edilmiyor yani. Peki Almanya ile Türkiye'yi böyle kıyasladığınızda E, o konuda.
O konuda da ya o, şimdi öğretim konusunda mı daha çok hem de
Hem öğretim hem e, sosyalite, hani gezme, tozma, e, konserler, böyle etkinliklere.
aslında o konuda Türkiye çok gelişti son yıllarda. Yani gel, her yaz buradayız ve her yazda görüyoruz her açıdan yani bir şeylerin ilerlediğini ama
Siz buraya geldiniz mi mesela, ne yapıyorsunuz yazın? Hani
yazın ilk önce hep bir hafta bir tatil yapıyoruz ya Antalya'ya, Ege tarafında. Oradan ayrı da hep İstanbul veyahut da memleketimize gidiyoruz ve yani çok barların veyahut da artık gezilecek kafelerin açıldığının farkındayız.
Şimdi İngiltere'de bir araştırma yapılmış ve e, Türkiye asosyal bir ülke seçilmiş. E, arkasından da Bulgaristan takip ediyor Türkiye'yi. Sence asosyal miyiz? Asosyal bir ülke miyiz?
Asosyaliz, evet.
Neden peki?
Ya çünkü gelişmemiş ülkeyiz. Hani yabancı ülkelerle alakamız yok fazla. Ee, Tren Gezi Parkı. <laughs>
Mesela ne yapıyoruz da asosyal oluyoruz? Onu söyle aslında.
Ya gördüğünüz gibi yani. Hani kimse uyum içinde değil. Ben ben de asosyalim, evet.
Neden?
Ya aynen, sosyal aktivite hiç.
Katılmıyorsun öyle sosyal aktivitelere neden?
Ya gerek duymuyorum. Çünkü yedi yirmi dört bilgisayar başında olduğum için. O yüzden yani.
Ama neden mesela bilgisayar başında dur- durmaya yani böyle bir ihtiyaç duyuyorsun?
Ya alışkanlık oluyor bir saatten sonra. Yapacak iş yok.
Bağımlılık.
Aynen, bağımlılık.
E o zaman normal yani bize asosyal demeleri, öyle mi?
Evet.
Bence değil çünkü yani daha doğrusu şöyle diyelim, parası olan gezebiliyor ama olmayan pek bir şey yapamıyor ama bence e, asosyal değiliz. Fazlasıyla gezen bir ülkeyiz. Fazlasıyla turist de alıyoruz. Fazlasıyla da geziyoruz.
Başka ne yapıyoruz mesela sence hani e, sosyallik adına?
Yani bence birçok kurslara gidiyoruz yani. Benim arkadaşlarım, çevrem hepsi kurslara gidiyor. Öyle evde çok oturan arkadaşım yok. Yani bence gezmek, kurslara gitmek bunlar önemli şeyler.
Sosyal aktiviteler.
Evet, kesinlikle.
Sen ne düşünüyorsun peki?
Bence asosyal bir ülkeyiz yani. Genel olarak zaten bu da belirlendi diye biliyorum. Çünkü hani eski eskiden beri hani an- annelerimiz, babalarımız çok böyle kurslara katılmayan, hani gezilere gitmeyen, hani tatil kültürü de yok genelde. O yüzden asosyal bir ülkeyiz.
Ama şimdi bence yeni nesilde böyle bir şey yok. Yeni nesil daha geniş, daha çok geziyor, daha çok tatile gidiyor. Ya on sekizini geçtik mi özgürüz diyoruz. <laughs>
Yani sosyallik genele vurduğunda tabii ki çoğumuz sosyal değiliz.
Neden peki böyle bir kanıya vardınız?
E, çevreme bakıyorum, değiliz yani fazla.
Mesela yabancı arkadaşlarım var, konuşuyoruz. İşte tanışırken ilk sordukları şey hep hobileriniz neler oluyor? Genelde bizler böyle kalıyoruz. İşte kitap okumak, sinemaya gitmek, işte müzik dinlemekle kalıyoruz. Halbuki insanların çok değişik uğraşları var. Onlar da zaten okullarda başlıyor. Daha ilkokulda başlıyor böyle şeyler. Bizde galiba yok. Doğru olabilir.
Peki senin e, gözlemlediğin hani arkadaşlarından, e, yabancı arkadaşlarından gözlem, onları ne yapıyor onlar? Hani ne gibi sosyaliteleri var?
Spor genellikle en e, sık yaptıkları şey spor bence. Ondan sonra müzik geliyor herhalde ama spora çok önem veriyorlar bizden daha fazla.
Sizce e, asosyal miyiz? Ya öyle mi yaşıyoruz?
Öyle yaşıyoruz galiba.
Neden peki böyle bir Hani
Yani benim tam olarak böyle bir bilgim yok.
şimdi asosyal e, şey hani gezmeyen, aktivite, sosyal aktivitelere katılmayan, hani sürekli nötr hani şey kalıp şeyleri yapanlara deniliyor. Hani mesela ben oturuyorum bilgisayarın başında akşama kadar takılıyorum.
Yo,
Bu asosyal.
yo öyle biri değiliz.
Ne yapıyoruz peki hani sosyallik adına?
Yani geziyoruz, dolaşıyoruz, bağışta bulunuyoruz. Elimizden ne geliyorsa onu yapıyoruz. Yani çal evet sosyaliz, çalışıyoruz.
Sos sosyaliz diyorsun yani.
Yani elimizden maddi durumda, hasar durumda ne geliyorsa onu yapıyoruz.
Mesela sen ne yaparsın etkinlik olarak? E, spor, konser. Yani böyle yerlere gider misin?
Ya ben tiyatro eğitimi alıyorum aynı zamanda. Eee, spor salonuna gidiyorum. Kickbox, e, yüzme havuzu gibi şeyler yapıyorum. Yardımda bağışta bulunmak istiyor. Yardımda bağış, yardımda bağış bulunuyorum. O gibi şeyler yapıyorum.
Sende de yok yokmuş yani bayağı bütün sporları yok. O zaman sosyaliz diyorsun yani.
Evet sosyaliz.
Evet. Gördüğünüz gibi sosyaliz yani. İngiltere nasıl böyle bir e, araştırma yaptı hiç bilemiyorum yani şu an.
Evet. <laughs> Onları da ona bırakalım.
Sence?
Bilmem.
Evet, buradan <laughs> sesleniyoruz yetkililere. Biz sosyaliz.
Evet, sosyaliz biz.
Evet. Değil mi?
Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaş yüzüyor. Aynı zamanda tiyatro, aynı zamanda kickbox dedik.
Tiyatro eğitimi alıyorum. Evet. Ee, kickbox da yapıyoruz evet.
Evet. Boks, kickbox her şey var yani.
Evet.
Basket. Olsa basket de oynarsın.
Basket de oynuyoruz aynı zamanda.
Evet, gördüğünüz gibi.
Özel günlerimde falan. Yani elimizden ne geliyorsa onu yapıyoruz.
Gayet sosyaliz yani.
Evet.
<laughs> Ya vallahi bilmiyorum.
Ne yapıyoruz mesela? Siz hani sosyal e, şeyler yapar mısınız? Mesela yüzmek, spor, arkadaşlarınızla dışarıda eğlenmek.
Tabii canım, tabii tabii tabii. Tabii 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 tabii, tabii. Mutlaka yapıyorum yapıyorum. Yüzmek, eğlenmek, bilgisayarda chatleşmek.
Çok bilgisayarda çok durur musunuz?
<laughs>
Vakit harcar mısınız?
Yok, bir saat falan harcıyorum. Bir iki saat falan.
O zaman yani siz e, sosyalsiniz. Yani bilgisayarla.
Yani evet evet doğru. Hı hı.
Bir programın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Siz siz olun. T V M ekranlarından sakın ama sakın ayrılmayın. Hoşça kalın.
Eh, vacilón, ahí nada más, eh, ve para que lo baile con la música cubana. Dale mami, de la noche a la mañana. Pero que timba aquí, rapa allá, sentimiento manana, eh, ahí nada más. Ok, ya está aquí, lo pediste y te lo di. Decías que yo no venía. Eh.